Akacak. Akacak.
Şimdi saat 4'te başladık yanlış hatırlamıyorsam. Yaklaşık 2 saattir gündem dışı konuşuyoruz. Tabii burası meclis salonu, mahkeme salonu değil. Yani biz burada yargı dağıtmıyoruz, hüküm de vermiyoruz. Fikir farklılıklarını ortaya koyuyoruz. Düzgün bir şekilde tartışınca kamuoyu da bu konuda kendi vicdanında bunu tartar ve ona göre de sandıkta gereken cevabı verir. Ama buradaki kriter bence şu, rüşvetin kutusu olmaz. Hesabı sorulur. Ayakkabı kutusuydu işte, baklava kutusuydu. Onlar boş. Hesabı sorulur. Rüşveti alan kişinin partisinde gördüğü muamele konuşulur. Rüşveti alan kişi yukarılara mı taşınmış yoksa yerin dibine mi batırılmış, ona bakılır. Halk da kendi vicdanında buna bakar, sandıkta gerekli kararı verir. Şimdi biz işimize dönelim. Gündemin birinci maddesini Gökhan Bey buyurun.